Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün araç koltuk yıkama videosu çekeceğiz. Aracımız Linea. Linea'nın koltuklarının öncesini ve sonrasını size videoda göstereceğim. Ve şimdi videoya geçelim. Aracımız Linea. Koltuklarını yıkayacağız. Koltuklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu koltukların öncesi. Aracımızın koltukları temizlenmek açısından güzel hijyenli bir temizlik sağlayacağız. Şimdi videoya geçebiliriz. Vakumlama makinesi, fırçalama ve şampuanlardan oluşmaktadır. Suyumuzu hazırladık. Şu anda ıslama işlemini
Şimdi koltukları şampuanlı su ile ıslamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ardından fırçalama işlemine geçeceğiz. Videoyu izlemeye devam edin.
Islama işlemi yapıldıktan sonra ardından güzelce şampuanlarımızı, esans kokularımızı koltuğun üzerine sıkarak fırçalama işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi fırçalama işlemi bittikten sonra vakumlama işlemine geçiyoruz ve şu anda vakumlama işlemi yapıyoruz. Köpürttüğümüz ve aynı şekilde koltuğun üzerindeki kusturduğumuz kirli suyu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın yıkamasını bitirdik. Koltuk yıkamasını bitirdik. Şimdi önceki halini gördünüz. Şimdi sonraki halini görüyorsunuz arkadaşlar. Koltuklarımız da herhangi bir leke yok. Aracımız şu anlık temizlenmiştir. Aynı şekilde kolçaklara da bakabilirsiniz. Koltuklarımız da temiz bir işçilik istiyorsanız profesyonel firmalarla, işi bilen kişilerle çalışmayı muhakkak unutmayın arkadaşlar. Aracımız daha önce hiç yıkanmamış.
Şu anda temiz ve hijyenik hale gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Koltuklarımızdaki tüm lekelere teker teker çözüm sağladık. Ortalama 2-2,5 saat arasında temizliğimizi gerçekleştirdik. Güle güle kullandık. Araç koltuğundan çıkan kirli suyu döküyoruz arkadaşlar. Tozların, kirlerin, mikropların, deri döküntülerinin biriktiği bu kirli suyu hep beraber döktük. Profesyonel ve kaliteli bir hizmet için bize ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Alt taraftaki telefon numarasından ve Instagram hesabımı takip ederek kanalıma abone olarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Devamı gelmesi için aynı şekilde bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.